Anımızı anlatıyoruz. Şimdi biz Sümeyra ve ablasıyla dışarı çıktık. Dışarıda deli gibi kar yağıyor. Biz markete gitmeye karar verdik. Bizim gelip nodda yaptık. Bizim evde çadır vardı. Onu dışarı çıkarttık. Örtü felene aldık. Noddemizi yemir aldıklarımızı da yedik. Sonra sohbet ettik. Biraz üşümeye başladık. Sonra donduk ve botları giydik. Sonra benim ayağım şiştiği için botumu yarım yamalak geçirdim. Sümeyra'yı çadır uçmasın, çadırın içine koyduk. Sümeyra birden ağlamaya başladı. C S C S C S C. Ben korktum tabii, biz hızlıca eşyaları topladık. Ablası Sümeyra'yı biraz ileri koydu. Ben çadırı alıp koşmaya başladım. Çizmelerim çıktı ama ben hala koşuyorum çıplak ayakla. Sonra işte Sümeyra'yı ablası felene bıraktı, öyle ben annemin botunu giydim. Dışarı çıktım. Öyle eşyaları alıp gittim. Öyle Sümeyra'ya mesaj felene attım. Anımız bu kadardı. Hadi baya bay.